Kazetiyle, balıyla, peyniriyle ve hengeliyle damak çatlatan Kars Ardahan lezzetleri İstanbul'da görücüye çıktı.
Yayla zamanlı yapılan... Kaşara gelin, gravere gelin, tereyağına gelin, hepsi burada. Köyden geldi buraya.
Kars, Ardahan ve Iğdır kültür sanatı ve yöresel lezzetleriyle İstanbul Beylikdüzü'ne adeta çıkartma yaptı. Fuarın açılışında davul, zurna ve halaylar çekilirken yöre lezzetlerinin başında gelen kazeti, kete, pişi ve gravyer kaşarı damakları adeta şenlendirdi. Kars balına, Ardahan'ın göğermiş çeçil peynir standlarına vatandaşların ilgisi yoğun oldu. Ardahanlı kadınların hazırladığı kete, pişi ve hengeller fuarı gezenlerden tam not aldı. Kış aylarında yörede sofraların sultanı olan kazetinin eksik olmadığı damak kültürü İstanbul Beylikdüzü'nde vatandaşların beğenisine sunuluyor. Etkinlik pazar gününe kadar devam edecek.